Asrın felaketi resmen ya. Çok büyük deprem abi.
Deprem mi? Lan aptal aptal konuşma bilim adamları gibi.
İşin aslı ne abi?
Arp.
Abi iyi misin? Soda getireyim mi?
Lan ne sodası oğlum? Bu işte o deprem teknolojisinin adı. Arp.
Kim yapıyor? Niye yapıyor abi?
Tabii ki Amerika. Tabii. Birazcık İsrail, azıcık da İngiltere kat, al sana yapanlar.
Abi yani çorba tarif verir gibi düşman tarifi verdin ya.
Safsın. Saf Fikri. Hafızanı zorla. O Amerikan gemisi buralarda ne arıyordu? Hı? Ne alaka? Ne alaka oğlum? Deprem yapmak için.
Cahille sohbeti kestim. Cahille sohbeti kestim. Cahille sohbeti kestim.